Dostlar merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an hazırlanıyorum. Nereye gidiyoruz derseniz kütüphaneye. Ee, ve kütüphaneye giderken niye makyaj yapıyorsun, böyle hazırlanıyorsun diye de soracak olursanız birazcık kendimi güzel görmek istiyorum <laughs> artık. Çünkü ben e, pazartesi gittim. Bugün günlerden bu arada çarşamba. Gün algımı kaybettim yani gerçekten. Ee, işte pazartesi günü kütüphaneye gittim. Dün gitmedim. Bugün yine gidiyorum. Ve bilmiyorum, kendimi birazcık güzel görmek istiyorum. Fazla fazla abarttım yani birazcık. Birazcık, çok değil. <laughs> Yani allık körlüğü yaşamışsın diyebilirsiniz, evet. Onda haklısınız. Ona bir şey diyemem. Ama olsun. Ne yapayım? Uçacak zaten. Gözlüğü takınca bütün ciddiyetim ve güzelliğimi kaybettim ya. Şaka mı? Ama görmüyorum, ne yapayım? Evet, sonunda evden çıkabildim dostlar. Şimdi tıpış tıpış kütüphaneye doğru gidiyoruz. Yine geç kaldım çünkü anlatırım yolda. Geç kalmamın sebebini anlatıyorum size. Ben sabah saat dokuzda uyandım, tamam mı? Her şey çok okeydi. Sonra kahvaltımı falan yaptım. Yine güzel, hiçbir sıkıntı yok. Ardından hazırlanıp saat ona doğru hani çıkarım diye düşünüyordum. Saat şu an bakıyorum. Bakamıyorum. Saat on buçuk. Yani bir yarım saat gecikmişliğim var. What? Ben bir dolabın önünde facia yaşadım. Acaba bugün ne giysem faciası. Ee, benim kızlarımın çok iyi anladığını biliyorum. Bunu her gün yaşayanlar beğensin falan <laughs> diyormuşum. Neyse. Yok onu çıkardım, bunu giydim, onu giydim, onu çıkardım falan filan derken en sonunda yine aynı şeyleri giydim yani. Öyle. Şöyle gözüküyorum. <laughs> Klasik bir giyim. Yapacak bir şey yok. Yani benim bu kadar giyimime takmamın sebebi de e, kendimi iyi hissetmek tamamen yani. Çünkü güzel giyindiğim zaman ve kendimi güzel hissettiğim zaman gerçekten o günüm çok daha iyi geçiyor ve verimli geçiyor. Ders çalışma açısından da, mutlu olma açısından da öyle. Şimdi ben gidiyorum. Hadi. Hava da çok soğuk. Dondum birazcık. Ellerim buz gibi oldu. Şimdi geldim kütüphaneye ve öncelikle bir tane kitap almıştım. Onu değiştirmek için, yani süresi de doldu. Hem onu vereceğim hem de belki yeni bulabilirsem bir kitap alacağım. Öyle.
A few minutes later.
Aa, siz de mi oradaydınız? <laughs> Benim sanki rollenmeler. Sanki sizi asla görmedim. Oraya ben koymadım. Aa, ne oluyor? Bu takip etme modunu açtım da. Neyse, şimdi ben öğle arası verdim birazcık ve şimdi dolanıyorum, hava alıyorum birazcık. Çünkü çok havasızdı içerisi. Çok sıcaktı ve bunaldım. O yüzden dedim ki birazcık bir etrafı bir tur tur, tur, bir tur turlayayım.
Yapma ya.
Sonra tekrar devam ederim diye düşündüm. Tarih izledim. Tarih, A Y T tarihe başladım bu arada. Ve videolar çok uzun. Bir saat kırk dakika, bir buçuk saat falan. O yüzden bitmiyor. İzle izle bitmiyor. Yani sabahtan beri bir onu yap-, yaptım. Bir de birazcık kitap okudum. O kadar, başka hiçbir şey yapmadım. Öyle ay üşüdüm. Ceketsiz çıkmak çok büyük bir hataydı. Ama sizi buraya koyacağım. Bakın şimdi. Sohbet edelim diye size açtım, koydum buraya. Çünkü ne zamandır ders vlogu çekmiyordum. Ve bu sürede sakın beni ders çalışmadı zannetmeyin. Çalıştım. Ama son zamanlarda birazcık modum düştü dostlar. Neden bilmiyorum. Çok da böyle bir şeyler yapasım falan gelmemeye başladı. Ama yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Elimizde başka bir seçenek var mı derseniz yok. Böyle, ay burada insan varmış galiba. Neyse, daha fazla insanlara, eee, bu kız ne yapıyor ya falan dedirtmeden ben geri gideyim çalışayım. Öyle. Bay bay. Elimde de bisküvi var. Bay bay yapamadım size. Neyse.
One hour later.
Dostlar tekrar selam. Saat dört buçuk. Ben de bugün dört buçuk <laughs> saat çalışaraktan günü kapattım. Yani kapatmadım da bir mola verdim. Eve gidiyorum. Devamını evde çalışacağım artık. Bir dört saat daha çalışırsak öpüp başımıza koyarız yani. Ne yaptım hemen söyleyeyim. Bildiğiniz üzere uzun bir tarih çalışması gerçekleştirdim. Sonrasında A Y T matematik çalıştım. Ve kimya çalışmaya başlamıştım ki T Y T kimya. Sonra dedim ki yok yani yoruldum. Beynim almıyor. O yüzden çıktım kütüphaneden, eve gidiyorum yani. Eve gidince de kimyadan devam ederim muhtemelen. Sonra bir edebiyat çalışması yapmamız lazım. Edebiyat çözmem lazım. Birkaç gün dün testleri üst üste bindi edebiyatta da. Çözülmeye bekleyen bir sürü test var yani.
Öyle bu kadar. Evde görüşürüz.
Three hours later.
Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Şimdi hemen bir Nescafe date yapacağız babamla birlikte. Uy. O yüzden hemen kahvemizi döküyorum. Ben e, bu arada ne yaptım? En son kapattığımdan beri hemen onu bir özet geçeyim. Eve geldim. Bolca bir dinlenme seansı geçirdim. Birazcık makyajım falan artmış. Kusura bakmayın. Şimdi onu falan temizleyeceğim ve tekrardan dersin başına oturacağım. Ulan bu ne açılmayı? Benim ı, şeyin, şivenin, daha doğrusu ağzımızın kayışı şaka mıdır? Açılmıyor ama bu. Taşacak bu Deniz izledikten sonra gerçekten Karadeniz e, aksanına daha çok böyle bir şeyim arttı. Ne denir ona? İlgim arttı. Açılsa bir de bu. <laughs> Peki dostlar, ne düşünüyorsunuz gidişat hakkında? Şimdi benim bir tane bir yorumum var, tamam mı? Bu en son izlediğimiz Ballı'nın vurulma sahnesi beni çok etkiledi. Yani bir dakika, kahvemi içerken bunu konuşacağız. Bekle. Evet. Öncelikle bardağımıza suyumuzu katıyoruz. Ve ben bunu karıştırma derdi olmasın diye ne yapıyorum biliyor musunuz? Azıcık suyu katıyorum. Allah. Ayağıma dökülmüş gibi bir hissiyat var. Sonra böyle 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 yapıp döndürüp karıştırıyorum. Bana bakamam yüzüne. Kusura bakma iş işten geçti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti. Bir depresiflik çöktü. Kahve yaparken hep öyle oluyor. Ben bunu babama götürüp geliyorum. Hemen götürüyorum. Evet. Kafamla da ışığı kapattığımıza göre dedikodu time'a başlayabiliriz. Evet, neden bahsediyordum? Ballı'nın sahnesinden bahsediyordum. Gerçekten açıkçası bu Taşacak Bir Deniz'in böyle bir sahne yapmasını ben beklemiyordum. Çünkü o an izlerken hani o bölümde evet kalbim küt küt atıyordu. Hani heyecanla bekliyordum ne olacak diye. Ama direkt Ballı'nın kafasından tak diye e, şey yapıp yani vurulması diyeyim. E, ve sonra gitmesi hani ağzım açık kala şok etkisi yarattı bende. Ve e, gerçekten de son zamanlarda kadın cinayetlerinin arttığı bu dönemde özellikle böyle bir bölüm, yani böyle bir sahne keşke olmasaydı dedirttirdi açıkçası. Şimdi kahvemizi içelim. İçelim. Aynen. İçelim. Sanırım edebiyat çözeceğim. Yeni edebiyat soru bankam. Reklam falan değil. Böyle göstereyim dedim. Buradan çözeceğim artık.
The next day.
Dostlar selam, bugün ertesi gün. Yani bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi beş Perşembe günü. Ay, ağzımı açamıyorum. <laughs> Çok soğuk. Sanki kar yağmış gibi bir hava var. Şimdi yine geç kaldım ve derse gidiyorum. Ama yine de size video çekmeden edemiyorum. Öyle bir şey yani çok geç kalmadım aslında. Sadece varmam gereken yere şu an yedi dakikada varabilmem gerekiyor. Ve varacağımı da düşünüyorum. Belki bir dakika geç kalabiliriz. Ben bu ders çalışarak, ay çalışarak. Ben bu ders çalışaraktan her yere geç kalma olayını biraz fazla abarttım galiba. Ben yine ders çalışıyordum, tamam mı? Sonra bir anda ne hikmetse matematik çözüyordum bir de. Kendimi soruya kaptırmışım. Ve saat iki olmuş. Ve ben hazırlanmamıştım daha. Şimdi burada nasıl geçeceğim ben ya? Atkım düştü. Ortada kaldı. Ve geçti sonunda. Ha işte saat bir anda iki olmuş. Ben anlam veremedim. Hazır değilim. Sonra hemen apar topar hazırlandım. Şu atkının düşmesi beni bitiriyor. Şu an sıcak bastı. <laughs> Ama hava gerçekten çok soğuk yani. Öyle işte.
One hour later.
Dostlar ders bitti. Ben şimdi gidiyorum evime artık. Çünkü hava çok soğuk. Ne kadar çok durursam o kadar çok donarım. Ama şu an hatırladım ki dışarıda birazcık işim var. Bir şeyler bakmam lazım. Neyse bu soğukta yine dışarıdayım. Allah'ım. Bu soğukta dışarıda olmayı hiç sevmiyorum. O yüzden mümkün olduğunca evden çıkmamaya çalışıyorum zaten. Bu arada şey çok garip oluyor. Ben şimdi evde ekstra kamptan video izliyorum. Sonra bir de hocayla buradan üstünden geçiyoruz. Ben evde kendim izlediğim kısımda şey bitirdim. Ee, parabolü bitirdim. Eşitsizliklerdeyim. Eşitsizlikte ortaladım. Ama hocayla gittiğim kısımda hala parabolü şeyi bitmedi. Ee, o yüzden şimdi bugün bitti yani. Bitmemişti geçen hafta. Bugün bitirebildik. O yüzden birazcık şey oluyor. Ee, üst üste güzel güzel pişirilmiş tost gibi bir şey oluyor yani. Güzel oturuyor kafamda. Ve bir de ben e, aktif de almıştım. Şimdi A Y T'yi hiç bilmediğim için hani zorlanırsam çözemem diyerekten e, aktiften gideyim demiştim. Sonra aktif bana kolay gelmeye başladı artık. Yani bu bence güzel bir şey. Yani düşünün, sonuçta yapamadığınız bir şeyi öğreniyorsunuz ve yapmaya başlayınca kolay geliyor. Yani evet, kolay bir kitap olduğu için de kolay geliyor olabilir ama ilk başlarda hiçbir şey bilmiyorken bana çok zor geliyordu mesela.
Three hours later.
Evet dostlar, şimdi tekrardan merhabalar. Bu kapanış videosu gibi bir şey olacak ama şişemi alayım. Onun öncesinde size bir şey göstereceğim. Şimdi yeni bir defter aldım. Ee, bunu BİM'den aldım. Reklam değil ama. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Çok tatlı değil mi pandalı? Ben çok severim pandaları. Ve içi de böyle şey noktalı noktalı. Görmüşsünüzdür. Bu defteri ben niçin aldım biliyor musunuz? Junk Journal diye bir şey var. Duymuşsunuzdur illaki. Ondan yapmak çok istiyorum. Üstünde, aa bunu açmışlar. Üstünde bir şey denemişler. Gıcık insanlar. Bizim halkımız kutuları açıp içindeki bir şeyleri e, yok etmeyi çok seviyorlar. Neyse. E, işte Junk Journal yapmak istiyorum. Öyle mi okunuyor, telaffuz ediliyor bilmiyorum. Hatta yaparken de belki çekebilirim size, bilmiyorum. Yani tabii boş bulduğum vakitlerde. Çünkü ben böyle çok her şeyi alıp işte biriktiren, bir yerlere koyan, anı kutusu falan yapan bir insan olduğum için hani şey düşündüm. E, o güne dair anı kalmasını istediğim böyle e, kağıt türü şeyleri falan alıp buraya ekleyip yapıştırmak istiyorum. Bu arada bir şey daha aldım. Allah. E, şu an sizi yapıştırdığım yerden belki anlıyorsunuzdur. Açı biraz farklı ama anlamayabilirsiniz. Çünkü nereden bileceksiniz? Ee, arkası böyle pütür pütür yapışkanlı olan telefon tutucuları var ya, onlardan aldım. Ve şu an o kadar kurtarıcım oldular ki benim için. Direkt önümde de şey olduğu için, dolabım olduğu için dolabıma yapıştırdım. Çok iyi. Hem bir şey çekmek açısından hem de bir şey izlerken böyle izlemek daha güzel olur diye düşündüm. Öyle hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şundan aldım. Yani birazcık garip duruyor olabilir ama olsun. Bence çok tatlı duruyor. Böyle direkt tak yapıştırıyorsunuz. Ve bence gayet tutuyor da yani. Bir de şunu değinmek istiyorum. Çok fazla bir şey çekemedim. Yani çektim ama o çektiklerimin çoğunda hani böyle ders odaklı olmamış gibi olmuş birazcık. Ama yani çalışmadığım için değil, aksine çok iyi bir şekilde çalıştığım için böyle çıktı video. Yani bu aralar bir şey çalışırken, özellikle soru falan çözerken çok hani bir şeyler çekmek aklımın ucundan dahi geçmiyor. Öyle olunca da size içerik çıkmıyor yani. Olsun, bununla idare edersiniz diye düşünüyorum. Yakın bir zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.